Çünkü peş peşe iki tane firmanın mülakatına girmişsin. İkisinde de zaten fail almışsın. Genel olarak bahanen çalışamadığın, hazırlanmadığın yönünde ve genelde de şeye başka yerlere atıyorsun. Yani sorumluluğu. Yok zaten bir tane filo açmışlar, onu doldurmak üzerelermiş, büyük olasılıkla bir iki kişiyi alıp bizi de bırakma kararı aldılar. Adam seni niye bıraksın? Bir sonraki filoyu alır seni. Yani işte çalışmadım, şirket politikasını bilmediğimden dolayı kaldım vesaire <clears throat> bir takım bahaneler üretiyorsun. Bunları ben çok real bulmadım. Biraz bahaneye eğilimli bir tarafım var, dürtüsel bir tarafım var. Çabuk karar vermeye çalışan, bir an önce olsun diyen bir kararım var. Mülakat hazırlığını çok daha ileri bir tarihe alabilecekken en yakın tarihi seçmişsin. Bence bu hata. Kendini sıkıştırıyorsun çünkü. CRM süreci, CRM hazırlık süreci.